Efendim, Kabakçı Konağı programları devam ediyor. Bu akşam Çankırılılar Federasyonu'nun misafir olarak Kabakçı Konağı'nda ağırlayacağız. Hoş geldiniz programımıza. Nereye söyleyeceksiniz efendim?
Teşekkür ederim. E, Artık e, Çankırı'nın her ayın on sekizi Çankırılar için bir gelenek haline geldi. Biz bu on sekiz, her ayın on sekizinde artık projelerle konuşacağız. İnşallah bundan sonraki e, programlarda daha değişiklik, önemli projelerde beraber olacağız. Bugün bugün zaten e, Ayşe Sucu hocamın Ayşe Sucu hocamın görüşü konuşması olacak. Konuşmacı olarak o olacak. Ondan sonraki ayın yirmi birinde de ayın yirmi birinde Orman Yüksek Mühendisi Kaya Ulaş tarafından Çankırı'nın ekonomik değere sahip yeni keşfedilen endemik bitkileriyle ilgili Pursa, Pur, Pursak, Pursaklar e, Aile Yaşam Merkezi Yaren Evi'nde güzel bir sunumumuz olacak. Çünkü bu değerlerimizin de artık biz ekonomiye kazandırılmasını istiyoruz. O yüzden o günde bugün olduğu gibi o günde bütün dostları, bütün Çankırıları, sevenlerin hepsini Pursaklara yarın evine bekliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağlıklar ve başarılar efendim. Her şey Çankırı için bu akşam. Sağlıklar. Sağ olun.